Paslanmaz işi. Benim müşterim, ben buna lazer kaynak makinesi verdim. Öyle bir ziyaretine geldim. Ne yapıyor, kullanıyor mu, kullanmıyor mu diye. Evet, gazaltı kaynak telinin aynısı. Bak. Gazaltı kaynak teli arkadaşlar. Paslanmaz MIG teli. Bu kaynamamış hali. Biraz da kaynamış halini göreceksiniz. Bir elimle kamerayı tutuyorum, bir elimle kaynak yapıyorum arkadaşlar. O yüzden hatalarım olabilir. Bu da kaynamış hali. Yok.